Samsunspor iki ila sıfırdan iki ila ikiye getirdiği maçta Galatasaray'a doksan artı ikide yediği golle üç iki yenildi. Maça uzatma dakikalarında Kazımcan Karataş'ın eline çarpan top damga vurdu. Sadece Samsunspor değil Fenerbahçe ve Beşiktaş bile pozisyonla ilgili açıklama yaptı. Önce Thomas Reis isyan etti. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis maçtan sonra yayıncı kuruluş mikrofonlarına Kazımcan Karataş'ın eline gelen pozisyon için şu ifadeleri kullandı: bu gece bir skandal yaşandı. V A R hakemleri yemek mi yiyordu? Molaya mı çıktı? Thomas Reis de stat'tan çıkarken kendisine maçı soran muhabirler şu ifadeleri kullandı: skandal. Skandal. Sonra S A M S U N S P O R L U futbolcular, Samsunspor kaptanı Zeki Yavru da aynı pozisyon için isyan etti. yüzde doksan ila doksan beş Galatasaraylılar bile görmüştür penaltı olduğunu. Ama maalesef V A R'daki hakemimiz göremedi. Yine canları sağ olsun. Son dakikadaki pozisyonu tüm spor kamuoyunun takdirine bırakıyorum. El doğal konumda diyorlar ama içeride izledik. Alakası yok. Samsunspor'un bir başka oyuncusu Musaba da aynı pozisyonda kaldı, net penaltımız verilmedi. Başkan Y I D I R I M I N da isyanı vardı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım maç sonunda İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu istifaya davet etti. Bugün tüm Türkiye bu maçı izledi. Bir puanımızı elimizden zorla aldılar. Ne kadar cesurmuş bu hakemler ya. Nereden alıyorlar bu cesareti? Buradan söylüyorum. T F F Başkanı istifa etsin. Çünkü kimse sözünü dinlemiyor. Biz nasıl oynayacağız? Ben futbolumu oynadım. İkinci yarı öyle bir futbol oynadık ki, Galatasaray ıslıklıyordu. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım daha sonra iddialı bir açıklama yaptı: ben bir gün Samsun'da Şampiyonlar Ligi marşını okutturacağım. Bunun önüne ne hakemler, ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş geçecek. Beni ister sevsinler, ister sevmesinler. Bunu yapacağım. Bu kadar da iddialıyım. Samsunspor Kulübü de açıklama yaptı. Samsunspor'dan açıklama üç ila iki kaybettikleri Galatasaray maçıyla ilgili açıklama geldi. Bu gece tam anlamıyla futbol adına kara bir gece yaşanmıştır. Temiz, adil ve eşit futbol çağrılarımıza rağmen, her fırsatta müsabaka hakemlerinin vahim kararlarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Türk futbolundan bu denli kötü kararların ve bu kararları verenlerin acilen temizlenmesi gerekmektedir.
Aksi takdirde, ülkemizin değeri olan Türk futbolu zarar görmeye devam edecektir. Türkiye Futbol Federasyonu ve kurullarını bir an evvel gereğini yapmaya davet ediyoruz. Bu gece açık bir şekilde penaltı kuralı uygulanmamıştır. Bunu da tarihe not edin. Fenerbahçe bu kez ses yükseltti, Fenerbahçe de konuya dahil oldu. Resmi açıklama geldi, bugün oynanan Galatasaray-Samsunspor karşılaşmasının son dakikalarında yaşanan ve tüm kamuoyunun açık biçimde gördüğü penaltı pozisyonunun, hem sahadaki hakem hem de V A R tarafından değerlendirilmemiş olması, Türk futbolu adına ciddi bir soru işaretidir. Beşiktaş da müdahil oldu. Fenerbahçe gibi Beşiktaş'tan da Galatasaray maçıyla ilgili bir paylaşım geldi.